Dolaşılacak bir şehir değil. Çok güzel bir şehir. Ee, yarın kısmetse döneceğiz. Ee, bu arada gençlere tavsiyem şudur ki e, genç zamanlarında fırsatları olduğu takdirde e, gezmelerini, görmelerini, kültürlerini artırmalarını tavsiye ederim. Benim hiç aklımda yokken e, bu yaşımda Prag'ı düşünmüyordum fakat kısmet oldu ve gördüm ve çok mutluyum. Zaman çok hızlı geçiyor. İnsan gençliğinde e, zamanın ellili, altmışlı, yetmişli yaşlarına e, çok uzun zaman var gibi geliyor. Fakat e, hakikaten zaman çok hızlı geçiyor. En basitinden söyleyeyim, buraya üç gün geldi, üç günün nasıl geçtiğini bilemiyorum. Çok hızlı geçti.
Bugün Prag'daki son günümüz. Gerçekten doyulmaz bir gezinin sonundayız. Bugünü tamamıyla oyuncakçıları, kuklacıları gezmeye ayırdık. Çünkü önemli bir görevimiz var. Ercan Bey neredeyse Prag'daki bütün kuklaları Can'ın gözleriyle araştırıyor. Aklında onun isteği var. Can'ı mutlu edecek bir kukla arıyor. Seçim yapmak gerçekten zor. Bir çocuğu mutlu etmenin ne kadar önemli olduğunu Ercan Bey'in özenli araştırmasını izlerken anlıyorum. O kadar çok seçenek, öyle çok çeşit var ki insan kendisini saatlerce kaybedebilir burada. Ve nihayet çabalarımız sonuca varıyor. Ercan Bey, Can'ın istediği gibi bir kuklayı oldukça beğeniyor. Seçtiği el yapımı çok özel bir kukla. Yapımında kullanılan tüm malzemeler doğal ve gözleri, ağzı oynayabiliyor. Ercan Bey, Can'ın kuklayı nasıl oynatacağını hayal ediyor sanki.
Ee, uzun zamandan beri aramış olduğumuz, can için aramış olduğumuz gözleri ve ağzı oynayan kuklayı burada buldum. Tahmin ederim hoşuna gidecektir. Ee, kendisi sevinecektir. Ki o gülümsemeyi görmek, onlardaki o neşeyi görmek, e, bakışlardaki değişikliği, gözlerinin içindeki pırıltıyı görmek çok güzel bir şey. Ben oyuncak verdiğim zaman çocuklar çok mutlu oluyorlar. Onlardaki bu gözlerindeki o pırıltıyı görmek e, çok hoş bir şey. E, atölyeye geldikleri zaman e, bilhassa çeşitli oyuncakları gördükleri zaman çok mutlu oluyorlar. Ben de onlara bu mutluluğundan çok e, hoşuma gidiyor. Ora, onlara keşke devamlı oyuncaklar yapıp yeni yeni oyuncaklar verebilsem.
Dört günlük maceramızı bitirirken hepimiz değiştiğimizi hissediyoruz içten içe. Bir düşü gerçekleştirdik. Bu yeni bir güç aşıladı bize. Ve biliyoruz ki artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak bizim için. Zaman akar. Siz yol kat edip bir sürü şey yaşarsınız. Hayat farklılaşmıştır. Ama geri döndüğünüzde bakarsınız ki her şey bıraktığınız gibi duruyordur. Dostlarınız, sevdikleriniz. Ama bilirsiniz ki siz eski siz değilsinizdir.
Merhaba. Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, gel bakalım otur. İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Nasıl geçti?
İyi geçti, çok güzel geçti.
Kukla gösterileri falan izlediniz mi?
Tabii ki oraya gitmeye gittim, o kukla gösterilerini izledim. Tiyatrolar izledik.
Ben duyduğuma göre sokakta falan da kukla oynatıyorlarmış.
Kukla sokakta da oynatıyorlar. Bir sokak var en aşağı iki yüz iki yüz elli metre e, uzunluğunda. O sokağın sağlı sollu iki taraflarında e, çeşitli dükkanlar var. Bunlar e, ahşap oyuncak ve kukla dükkanları. Bir kere girdim miydi kolay kolay çıkamazsın. Bu arada dükkanların önünde kuklaları da e, çeşitli müzik eşliğinde oynatıyorlar.
Gözü oynayan, ağzı oynayan e, kukla gördünüz mü hiç?
Gördüm. Senin için bilhassa aradım. En sonunda senin beğeneceğini tahmin ettiğim bir tane de kukla aldım. Beğeneceğini tahmin ediyorum.
Tam istediğim gibi, çok teşekkür ederim.
Hayatın anlamı nedir? Belli bir zaman süresi içine sıkışmış ömrümüzü anlamlı kılmanın yolu nedir? Mutlu olmak, sevdiklerimizi mutlu etmek, birbirimizden bir şeyler öğrenmek, kendimizi geliştirmek, paylaşmak ve hangi yaşta olursak olalım, hayallerimizin peşinden koşmak. Yeni kuklasıyla Akyurt'ta ilk gösterisini yapan Can'ı izlerken aklımdan bunlar geçiyordu. Akyurt'ta hayat devam ediyor, edecek. Yaşın hayatı kucaklamak, ona sıkı sıkı sarılmak için bir engel olmadığını, aslında hiç büyümediğimizi anlayarak ayrılıyorum buradan. Gözlerinin içi gülen yüzleri, içinde bir ömrün gizleri olan sohbetleri unutmayacağım. Hobi odasında eğlenerek çalışan hanımları, Ercan Bey'den kukla yapmayı öğrenen Can'ı izlerken, eğer şanslıysam beni bekleyen yaşlılık günlerimden artık korkmadığımı fark ediyorum. Çünkü burada öğrendim ki zaman bir rüya ve biz aslında hep güzel rüyalar görmek isteyen çocuklarız.
Zaman rüyaya benziyor. Gelip geçiyor. Zaman her şeyi gösteriyor.